Siyah Kalp'in yeni bölümünde Nuh ve Meleğin babası Halil Kapadokya'ya geri döner. Hikmet, Halil'i arayarak bulmuş ve onun geri dönmesini istemiştir. Hikmet, Halil ve Esat aralarında bir anlaşma yaparlar. Hikmet hem kendi ailesinden hem de Tahsin'den intikam almak istemektedir. Halil yıllar sonra çocuklarının karşısına geçer ve onlara anneniz beni aldattı der. Nuh ve Meleği kendi tarafına çekebilmek için Halil, Sumru hakkında yalanlar uydurmaktadır. Halil onlara bir fotoğraf göstererek anneniz beni zengin bir adam için terk etti der. Halil çocuklarına bana inanmıyorsanız kendimi vuracağım der ve silahı doğrultur. Nuh bu sırada bir hamle yaparak babasının elinden silahı alır. Hikmet ve Halil'in oyunları tutacak mı? Halil çocuklarını kendi tarafına çekebilecek midir? Halil'in ortaya çıkması ve yalanlar uydurması karşısında Sumru ve Tahsin bakalım neler yapacaklar? Sevilay, Nuh'un öfke kontrolü için psikoloğa gitmesine sevinmektedir ama yine de onunla barışmayı düşünmez. Nuh, Sevilay'ın kendisini affetmesi için büyük bir çaba göstermektedir. Tüm bunlar olurken Esma kaçırılır ve Tahsin Esma'yı kurtarmak için büyük bir çaba gösterir. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.